Gölgelerin gücünün çıkışıyla birlikte yeni özel etkinliğimizde ninjalar karşı karşıya geliyor. Bu etkinlikte sadece görevleri tamamlayarak ve ninja silahlarını toplayarak harika ödüller kazanabilirsiniz. Etkinlik 10 Ocak'ta başlıyor ve 6 Şubat'ta sona eriyor. Etkinlik sırasında basit günlük görevleri tamamlayarak ninja silahları alabilirsiniz. 3 ninja silahını her topladığınızda otomatik olarak bir ninja silah setini tamamlarsınız. Ve ninja silah setini her tamamladığınızda bir hedef ödülü kazanırsınız. Hedef ödüllerinin değeri gittikçe artar. Bolca malzeme toplamakla kalmaz, büyük ödül olan kalıcı bir efsanevi giysiyi kazanma şansını da yakalarsınız. Dahası sınırlı süreli özel bir mini oyunda hafta sonları sizi bekliyor. Etkinlikteki ninja silahlarını kullanarak diğer oyunculara ya da dostlarınıza karşı taş kağıt makas oynar gibi savaşabilirsiniz. Rakiplerle mücadele ederek kolayca puan toplayabilir ve ninja temalı bir avatar çerçevesi gibi özel ödüller kazanma fırsatını yakalayabilirsiniz. Harika ödüller! Bu kolay ve basit Ninjalar Karşı Karşıya etkinliğinde hemen katılın.